Tecavüzle yargılanıyorsun. Raporlarda bunu açık bir şekilde kanıtlıyor. Söyleyecek bir şeyin var mı? Evet hakim bey, ben yaptım ama yani ben aslında tam yaparken pişman oldum. Ama onun bağırmadığını gördüm hakim bey. Neden bağırmadı? Ben ağzını kapatmış olabilirim ama onun da bağırması gerekiyordu hakim bey. Yani onun yaptığı da terbiyesizlik. Bu suçu tek bana yüklemeniz adil değil. Benim de haklı gerekçelerim var. Senin ne haklı gerekçen var? Mesela bağırmaması işte hakim bey. Ha. Aslında doğru söylüyorsun. Yani kızın ağzını kapattığında kızın bağırmaması gerçekten terbiyesizlik olmuş. Yani sen kızın ağzını kapattın, o da bağırmadığı için bunun bedeli tecavüz oldu. O zaman kısasa kısas yapalım. Senin de boynunda ip varken sen de nefes alamazsan bunun da bedeli ölüm olur. Ne diyorsun? Hakim Bey yapmayın hakim bey, ben suçlu değilim, yapmayın hakim bey. Bence gayet adil bir çözüm oldu. Götürün bunu çarka.
Kapat kızın bacaklarını. Ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit.